Orada çıkan yirmi iki sayfalık bir rapor var. O rapora göre bakıyoruz ne var ne yok. Burada programları, hazır programlar da var.
Hı hı. Hı.
Şurada kişisel menü diye bir şey var.
Hı.
Bu kişisel menüye oradaki çıkanları neyse tedavi frekans programlarını buraya yüklüyoruz.
Yüklüyor. Hı.
Ondan sonra bunu çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda okey dediğim zaman bu şimdi ne diyor burada? Şu andaki bu, bu program diyor yedi saatlik diyor bir program var burada ama burada bu yedi saatlik program bir tane rahatsızlık için değil, bu akciğerle ilgili bir program.
Hı hı. Свет садись. Садитесь, я поснимаю. Hı hı.
Bunu burada bak akciğerle ilgili işte akciğer iltihabı, bronşlar, e, akciğer şeyleri hep bununla ilgili bunu
Hı hı. Geliyor. Hı. Anladım. Hepsi var.
Мы сейчас находимся в шоуруме
yüklüyorsun. İşte bunun mesela bir tanesi yirmi dakika, bir tanesi on beş
Турция, Istanbul.
Toplamı yedi saat.
dakika, bir toplamı yedi saat diyor. Bunu bu şekilde çalıştırdığın zaman akciğerlerinde herhangi bir frekans gönderiyor.
Titreşim.
Evet, bunu buraya çekiyor.
Hı.
beş yüze çekiyor, dengeye geldiği zaman o organ iyileşmiş oluyor ya da sistem iyileşmiş oluyor.
E çünkü oradaki tutulmuş olan küf, çünkü sen yararlı bakterilerinle dışarıdan aldığın diğer zararlı bakteriler çoğalırsa, florayı bozarsa bağırsağında özellikle.
Tabii. Savaşıyor.
Yani zaten bağırsak temizse ve e, düzgün çalışıyorsa, sindirim e, sorunu yaşamıyorsan, işte
Hı hı.
Sağlıklısın.
sağlıklısın. Bunlar oturmuşlar bir e, adam oğluyla çalışmış. Çok uzun seneler çalışmış yani. Bir alet e, yapmışlar. Böyle bir elektrik e, şeysi veriyor.
Bu işte demek ki belki de.
Elektrik e, aynı böyle her evet ama şey değil, elektrik.
Hı hı. Radyo frekansı.
Yani bildiğin elektrik çarptırması yapıyor e, her gün mesela işte bütün bakteriler için ne kadar zamanda ölüyor, kaç megahertz uygularsa ölüyor.
Hı. Hı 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 hı.
Mesela bazı çok dirençli e, e, organizmalar var.
Evet, Doktor Moore'dan bahsediyorsun sen.
Aynen. Doktor Clark.
Clark ve Moore'un bir ortak çalışması onlar.
Clark. Moore belki olabilir, bilmiyorum. Bunlar kendileri bu aleti evde kullanarak böyle bir yığın hastalıktan e, işte çok basit diyor.
Evet. Evet.
Gidin bir elektrik, elektronik işi yapan bir adama böyle bir aleti şey yaptıktan sonra oraya kendi kitabında bütün aklına gelebilecek adını bile bilmediğim bir yığın mikroorganizmanın işte ne kadar e, hertzde öleceğine dair frekansı yazmış.
Hı hı. Evet.
Ve bir dakika, kimisi bir buçuk dakika tutuyor.
Hı hı.
üç yetmiş beşten iki yetmiş beşe inmiş yakıt.
Yok hayır, olmaz. Hemen Ee, meyve suyu doldurayım mı hemen?
Evet.
Ben
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu bizim uzun zamandır e, hayalimiz olan bir şeydi. İstanbul'da showroom açmak. E, bunu e, çok uzun zamandır konuşuyoruz. E, bir yıldır planlamasını yapıyoruz. Nasıl yaparız diye. Gerçekten çok bu konu hakkında çok çalıştık, çok düşünce ürettik. E, onun dışında farklı çalışmalarımız, sistem çalışmalarımız da oldu.
Ve nihayetinde e, büyük bir hayalimizdi İstanbul'da showroom açmak. Onu gerçekleştirdik.
Hayırlı olsun.
Bizim yanımızda olduğunuz için, geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum size. Yalnız bırakmadınız bizi. Galina bu sabah Antalya'dan geldi. Şu anda çekim yaptığı için. Çevir kendine Galina ekranı.
<laughs> Evet, evet, evet.
Kendini göster. <laughs> Sabah Antalya'dan geldi.
Evet.
O da yalnız bırakmadı bizi. Antalya Showroom e, sorumlumuz, showroom müdürümüz kendisi. E, Svetlana e, benimle beraberdi zaten. Buranın temizliği, düzenlemesi, tadilatı, döşemesi, her şeyi, e, ağır işçiliği e, bizimle beraber geçti.
Ağır işçi.
E, hep beraber yaptık. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepimize teşekkür ediyorum. Çünkü hepimiz elimizi taşın altına koyduk bu iş olsun diye. Hepimiz kendi üzerine düşen görevi neyse onu yerine getirmek için gerçekten çok çaba sarf etti. Onun için de ben çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, ve çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Bu konudaki inancım gerçekten sonsuz. Ee, sisteme güveniyorum.
Sisteme güveniyorsun.
Evet.
Kesinlikle sisteme güveniyorum ve ben bu sisteme aşığım. Aşkla yaptığım bir işin de gerçekten başarılı olacağına inanıyorum. Hani hangi işi aşkla yaparsanız yapın, o iş muhakkak başarıya ulaşır. Ben ona inandığım için gerçekten aşkla yapıyorum, sisteme aşığım, sisteme güveniyorum. <laughs> Benim her zaman arkamda sırtımı e, kolladığını, yanımda olduğumu biliyorum. Onun güveniyorum ona çok fazla. O yüzden de yanımızda olduğunuz için bugün size çok teşekkür ediyorum.
Biz
İyi ki varsınız,
Teşekkür ederiz. Bizi böyle
teşekkür ederiz.
iyi ki geldiniz.
bir şeye haberdar ettiniz.
Galina bir şeyler söylesin bize. Galina, ben çekime devam edeyim, sen konuşturmaya devam et.
Tebrikler, congratulations.
Tebrik ediyorum.
Allah mahcup etmesin.
Çok teşekkür ederim sorumlumuz Galina.
Evet.
Ee, Türkçem iyi değil. Çok az konuşuyorum. Ama ben çok mutlu oldum çünkü Gülseren Hanım burada, burada çalışacak. O bizim partner. Aa, iki yıl, iki yıl.
Menajer.
Ee, o dün menajer oldu. Ee, çok tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz Gülseren Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bu ofis İstanbul'da açmak bu çok önemli. Ee, çok güzel iş oldu. Aa, tebrikler.
Evet.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Allah mahcup etmesin.
Teşekkürler.
İnşallah güzel olur her şey.
Yani beden susuz olmayacak.
Ama yaparsanız e, bu işi Türkiye'de yapabileceğiniz Rus hasta için konuşuyorum ben.
Başlıyorum.
Objektif olarak söylüyorum.
Bu test esnasında konuşmuyorsun.
Böyle bir hastanın
Derin nefes al, güzel, kendini rahat hisset.
Anlatabiliyor muyum? Şöyle plan Bu genelde e, yönlendireceğiniz şey İstanbul.